Selamünaleyküm sevgili dostlar. Space 2022'den videolara devam ediyorum. Bu video Holstein'lara özel bir video olacak. Çünkü bu bölge Holstein bölgesi ve yoğun olarak Holstein var burada. Aynı zamanda şu anda Holstein yarışması var ringde. Yetiştiriciler son sürat çalışıyorlar. Hayvanlarına kuru ot veriyorlar. Burada mera otu, karışım. İçinde İngiliz reygrası var, üçgül var, her şey var yani. Çay, normal çayır bile var. Bu şekilde bir besleme yapıyorlar. Buradan başlayalım. Holstein biliyorsunuz süt yönüyle lider, en iyisi. Yani süt istiyorsan, başka bir şey önemsemiyorsan ve bakabiliyorsan, profesyonelce bakabiliyorsan Holstein yetiştireceksin. Yani Holstein'lar çok yüksek hayvanlar ama kemik yapısı, yani et açısından çok fazla bir randımana sahip değil. Bu zaten süt hayvanı. Şurada kemik yığını gibi görünüyor hayvanlar. Ama süt veriminde çok iyiler. Şöyle hızlıca devam edeyim çünkü kalabalık burası. Şöyle görüyorsunuz. Meme yapıları, meme bağlantıları yüksekte hazırlamışlar. Üzerlerine bir toz dökmüşler. Şu kemik yapısını göstermek için. Yani ne kadar düzgün olduğunu belki büyük ihtimalle, yani belki demiyorum, büyük ihtimalle yarışmada bir kriterdir. Şurada hayvanlar yatıyor. Beyazı, siyahı, alası, karışık karışık hayvanlar var. Bunlar tabi renge takılmıyorlar. Hayvanlar otlarını yiyor. Kimisi yatıyor. Şöyle devam edelim. Ama meme yapısı olarak hayvanlar mükemmel. Yani robot sistemlerine çok uygun bir meme yapısına sahip bu ırk. Şimdi robot sistemi kullanıyor yurt dışında büyük ölçekte insanlar. Yani hatta Holstein işletmeleri neredeyse tamamen robot sistemiyle çalışıyorlar. Meme bozuk ise zaten robot sistemi iyi çalışmıyor. Ondan dolayı meme yapısına çok önem veriyorlar. Şöyle hayvanlar otlarını yiyorlar. Devam edelim. Silaj getiriyorlar. Hayvanları şöyle kovalarda hayvanların dışkılarını topluyorlar. Hani diyorsunuz ya bunların arkasında dışkı yok. Niye dışkı yok? Çünkü hayvanlar altına hemen hayvan dışkısını yapmadan sahibi topluyor. Bazen arkasına kova tutuyorlar. Kuyruğunu kaldırdığı anda. Bayağı kalabalık. Yoğun olarak Holstein var burada.
Evet, çok kalabalık. Aralardan şöyle geçerekten video çekeyim ben size. Yani hayvanların yapısı çok güzel. Şurada genç bir hayvan herhalde. Süt verimleri ise yani 12 ton, 10 ton, 11 ton, 9 ton, 8 ton, 9, 8100. Yani bu değişiyor. 8000, 9000, 9000, 11000 bu şekilde. Hatta en düşük 7900, 10.000 bu civarda gidiyor. Bazı düşük verimlere bakıyorum. Yani süt sağım günü az olabilir. Yani 11 ton. Genel olarak 10 tonun üstünde hayvanlar. İşte 8'de var, 11'de var. Yani şu mesela çok mükemmel bir şey. Yani şöyle bakın. Biz bir dün Holstein işletmesi gezdik. Adam diyor 4.2 yağım var dedi. 4.2 yağ burada, 4.6 yağ var burada bu hayvanın. 11 ton süt vermiş 305 günde. Ve ikinci laktasyonunda bu süt verimi vermiş. Çok çok güzel. Verimler süper. Adamlar bakmasını biliyorlar. Hastalandırmıyorlar, öldürmüyorlar. Yavruken iyi bakıyorlar. Buzağı dönemini iyi geçiriyorlar. Zaten bir çiftçi şunu demişti bana, yetiştirici. Buzağı iken nasıl yetiştirdiysen ona göre daha sonra ömründe ona göre sana verim veriyor. Yani buzağıyken hastalandırmıyorsun, güzel besliyorsun, bakımını iyi yapıyorsun, sevgi gösteriyorsun. Hayvan sana verim olarak tekrar dönüyor. Buralarda arada sırada kırmızı Holstein'lar var. Şurada beyaz. Şöyle bir tane kırmızı Holstein var. Buna Red Holstein diyebiliriz. Bunlar Red Holstein. Yani bazı kanılar var. Daha dayanıklı olduğuna dair, süt yağının daha yüksek olduğuna dair. Ama şöyle baktığımız zaman süt yağı 3.3 ile çok da yüksek görünmüyor. Süt verimi de 10 ton, güzel süt verimi var. Ama bazı yetiştiriciler bunların daha sağlam olduğunu söylüyorlar. Ve sütünün daha kaliteli olduğunu söylüyorlar. Ben buna çok fazla inanmıyorum. Çünkü bir çalışma yok bu konuda. Bilimsel bir çalışma yok. Hatta çoğu kişi de bunların aynı olduğunu söylüyorlar. Sadece renk değişik olduğunu söylüyorlar. Evet. Şurada görüyorsunuz. Birazdan muhtemelen yarışmaya katılacak bunlar. Memelerini güzelce kremlemişler. Parlatmak için. Hayvanlar çok güzel. Şöyle devam edelim. Aşağıdan çekeyim. İnsanlar rahatsız olmasın.
Şöyle devam edelim. Yani şuradaki Red Holstein'in meme yapısı çok küçük. Şöyle görüyorsunuz, çok küçük, sanki yok gibi. Ama hayvan 9230 kilogram 302 günde süt vermiş. %4 yağ ile. Yan taraftakinin meme yapısına bakın. Daha büyük bir meme yapısı var. Şöyle. Ama hayvan 8900, daha düşük. Şöyle devam edelim. Şöyle devam edelim. Şimdi Holstein'lar devam ederken şöyle bir standa geliyoruz. Bu standa Pie Rouge diyorlar. Yani buradaki teknisyenle dün konuştuk. Pie Rouge'un ne olduğunu anlatmasını istedim. Hani kırmızı Holstein mı diye sordum. Şöyle bir kafa salladı. Yani bu hayvanlar kırmızı Holstein değil demek istedi. Peki ya dedim, ne dedim? Bu hayvanlar dedi kırmızı Holstein kanına 3 farklı hattan kan katılarak üretilen bir ırk. Yani yeni bir ırk diyelim. Yani nasıl ki işte Danimarka kırmızısı, işte İsveç kırmızısı gibi ırklar var. Bunlar da Fransızlar da böyle bir ırk ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Dedim peki ya dedim, ne var bunların kanında? Bunların ana hat tabi Red Holstein. Ama 3 tane farklı kan katmışlar. Bunların ne olduğunu sorunca Fransız bir yerel ırkın kanını katmışlar. Bu ne amaçla kattığınızı sordum. Yani amacı neydi bu kan hattının katılmasında? Sağlamlık ve hastalığa karşı direnç için o ırkı kattıklarını söyledi. Ondan sonra bir Alman ırkının kanının katıldığını söyledi. Onu peki niye kattınız dedim. Daha etçi yönü daha iyi olsun diye katmışlar o kanı. Şöyle baktığım zaman da hakikaten tabii belki videoda çok belli olmayabilir ama normal bir Red Holstein'a göre daha böyle etli gibi görünüyor. Daha böyle kemik yapısı daha iyi gibi görünüyor. Ondan sonra başka ne kattınız dedim. Süt yönüyle de daha iyi olsun diye Hollanda ırkı bir Hollanda'nın kendine özgün yerel bir ırkı varmış. Adın ismini unuttum. Onu aklıma gelirse yazarım.
Araştırırız, buluruz, sıkıntı değil. Peki ya dedim bunların boyları dedim normal Holstein'lar, Red Holstein'lardan daha küçük dedim. Evet dedi, bu normal dedi çünkü bu Fransız kan hattındaki hayvanın boyu çok daha küçükmüş. Ondan geliyor dedi. Ondan sonra süt verimi açısından sordum. Süt verimi açısından dedi işte Red Holstein'lardan çok daha aşağı değil ama bir tık aşağı olduğunu söyledi. Peki dedim yağ oranı nasıl dedim. Holstein'lardan daha iyi olduğunu söyledi. Yani bu ırk bir nevi Fransızlara özel kırmızı benekli diyorlar. Kırmızı benekli Fransız ırkı. Biz buna Red Holstein da diyebiliriz. Fransız Red Holstein'i diyebiliriz. Veyahut kırmızı Fransız kırmızısı da diyebiliriz. Nasıl isterseniz. Şurada şöyle bir verilerine bakalım. Buradaki gördüğünüz hayvan, yani şu arka taraftaki benekli olan şu hayvanın süt verimi olarak 11.000 ton, yani 11.000 kilo süt vermiş 305 günde ve 2020 doğumlu. 2020, 2 yaşında bir hayvan. Çok güzel de süt verimi var. Şu taraftaki hayvanın 7900. Şuradaki hayvan da 9300. Ondan sonra biraz az, az süt veren bir tane hayvan var. 6200. Şuradaki de ne vermiş? 8255 litre süt vermiş ama şu dikkatimi çekti. Bakarsanız görürseniz şurada yağ oranları 4.6, 4.7, 4.8 de diyebiliriz buna. 4.3, ondan sonra 4.4, yani yağ oranı olarak gerçekten çok iyi, mükemmel. Şöyle baktığımız zaman da hafifçe biraz bu İskandinav kırmızılarına benziyor. Yani Danimarka kırmızısı gibi, İsveç kırmızısı gibi bu ırklarına da çok benziyor. Hayvanlar çok güzel. Boyları biraz ufak ama daha dayanıklı. Süt açısından çok az da olsa Red Holstein'dan daha düşük. Ama süt verimlerini görüyorsanız 9 ton, 9 ton, 10 ton, 10 ton, 8 ton, 8 ton o şekilde gidiyor. Evet. Bu videoyu da bu kırmızı Holstein'larla bitirelim. Biz buna kırmızı Holstein diyoruz. Demeye devam edelim. Ama Fransızlara özgün bir kırmızı Holstein. Evet arkadaşlar, beyazlısı da var. Beneklisi de var. Az beneklisi, çok beneklisi. Yüzünde hafifçe siyahlık görebiliyorsunuz şu şekilde. Biraz koyuluk var. Bu kırmızı Holstein'de var. Oluyor yani. Şu şekilde videomuzu bitirelim. Kırmızı Holstein'a, Fransız kırmızı Holstein'ları da görmüş olduk. Allah'a emanet olun. Takip etmeyi bırakmayın. Devam edin. Bildiklerimizi, gördüklerimizi sizlere aktarmaya devam ediyoruz.
Saygılar, sevgiler, selamlar. YouTube kanalımızı, kalanımı takip etmeyi unutmayın. Beğenin. Videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.